Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 9 Ocak 2025 Perşembe, görüldüğü üzere saatler 22.35 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu bugün BIST 50 hisselerinde açığa satış hacim rakamları, hangi hisselerde en çok açığa satış hacmi oluştu, buna değineceğiz. Öncelikle BIST 100'ün genel hali hakkında birkaç kelam edelim, ardından hemen açığa satış hacim rakamlarına geçelim. BIST 100 bugünü %1,11'lik artışla kapattı 10.000 puan seviyesinden. Saat 16.30'dan sonra özellikle BOFA öncülüğünde alım geldi endekse ve karanlık odadan da 10.000 puan düzeyinde çıktı. BIST 100'ün AKD'sine baktığımızda aracı kurum dağılımına hızlıca BOFA ilk sırada 3.7 milyarlık mal alımıyla, yatırım finansmandan 362 milyon, Yapı Kredi'den 329,5 milyon, QNB'den 286 milyon, Gedik Yatırım'dan da 163 milyon liralık hisse alındığı görülmekte. Diğer aracı kurumlara 652 milyon TL'lik hisse gitmiş. Satış tarafında Info Yatırım ilk sırada 660 milyonluk satışla, HSBC'den 655 milyon, İş Yatırım'dan 626 milyon, Garanti'den 556-557 milyon, TEB Yatırım'dan 483 milyon ve diğer aracı kurumlardan da 2,5 milyar liralık hisse çıkıldığı görülmekte. Burada satış tarafı görüldüğü üzere bir hayli dağınık, alım tarafı ise BOFA öncülüğünde daha derli toplu. Bu durum olumlu bir AKD'ye işaret eder. BIST 100 de zaten bu olumlu AKD'nin karşılığı olarak %1,11'lik artışla günü kapattı 10.000 puan seviyesinden. Buna da değindikten sonra geçelim bugünkü açığa satış işlem hacim sıralamasına. 9 Ocak 2025 Perşembe günü itibariyle açığa satış işlem hacminde ilk sırada İş Bankası C hissesi İşçitir'i görüyoruz. 2 milyar 335 milyon açığa satış işlem hacmi oluşmuş İş Bankası C hissesinde. Yine İşçitir'in arkasında da ilk 3 basamağın tamamı bankacılık endeksi hisselerinden oluşuyordu bugün. Akbank ve Yapı Kredi'yi görüyoruz 2. ve 3. sırada. Akbank'ta 1 milyar 391 milyon, Yapı Kredi'de de 1 milyar 347 milyon liralık açığa satış işlem hacmi oluşmuş. Türk Hava Yolları 4. basamakta. Türk Hava Yolları hissesinden 1 milyar 265 milyonluk açığa satış işlem hacmi oluştuğunu görmekteyiz. Koç Holding 5. basamakta. Koç Holding tahtasının için 1 milyar 200 milyon liralık açığa satış işlem hacmi oluşmuş gün boyu.
Ardından Turkcell'i görüyoruz. Turkcell'den itibaren 1 milyar TL sınırının altına iniliyor. Turkcell'in açığa satış işlem hacmi bugün yaklaşık 725 milyon lira olmuş. Ekgio, Ereğli, Tofaş Otomotiv hissesi Toaso, Tüpraş, Garanti Bankası hissesi Garan, BİM hissesi BİMAŞ, Sasa Polyester hissesi Sasa, Sabancı Holding hissesi Sahol 14. Pegasus, Şişe Cam hissesi Şişe, Aselsan hissesi Asels, Kardemir D, Koza Altın hissesi Kozal ki isim değişikliğine gideceğine yönelik olarak kap bildirimi gelmişti, anımsayanlar olacaktır. Dün değil ondan önceki gün. Petkim, Türk Telekom hissesi TTCom, Astor Enerji hissesi Astor, Froto, Ford Otomotiv hissesi Froto, Migros, Anadolu Efes, Doas, Doğuş Otomotiv hissesi Doas, Ülker, Halkbank, TAV Havalimanları hissesi TAV HL, NK İnşaat hissesi NKİ, Gübretaş hissesi Gubre Efe, Vakıfbank 32. listede, Alarko hissesi Alark 33. Hektaş, Oyak Çimento hissesi Oyak C, Kontrolmatik hissesi Kontur 36. basamakta, Tekfen 37. Şok Market, Mavi, Çimsa, Enerjisa hissesi Enjisa, Miatek burada 42. basamakta. Açığa satış işlem hacmi Miatek'e gelene kadar 63 milyon TL seviyesine kadar geri çekilmiş görüldüğü üzere. Miatek'in ardından Arçelik'i görüyoruz. Borusan hissesi Bırsan, Doğuş Otomotiv hissesi Dohol, Doğuş Otomotiv hissesi Doas, pardon, Dohol, Doğan Şirketler Grubu hissesi, Doğan Holding bir diğer deyişle Doğan Holding hissesi Dohol, Odaş Elektrik hissesi Odas 46. sırada, Vestel 47. Reeder 48. Açığa satış işlem hacim sıralamasında, Zorlu Enerji hissesi Zoren 49. ve son sırada da Coca-Cola'yı görmekteyiz. Coca-Cola'da bugün açığa satış işlem hacmi 23,5 milyon lira olarak gerçekleşmiş. 2,5 milyar liraya yakın açığa satış işlem hacmiyle başladığımız listeyi 23,5 milyon liralık Coca-Cola'nın açığa satış işlem hacmiyle böylece kapatmış oluyoruz. Bugün için açığa satış rakamları bu şekildeydi. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.